Selam, hepinize merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Vloguma yeniden hoş geldiniz. Ben şimdi banyodan çıktım. E, duş aldım. Saçlarım ıslak. Saçlarımı beraber kurutup beraber şekillendireceğiz. Şimdi size şey göstereceğim. Geçen annem şu Dove'un iki tane bu ürünlerini almış. Birincisi bu. İkincisi de bu. Ya ikisi de mükemmel, ikisi de harika ve bayağı pahalıymış bunlar. İndirime düşmüş. Canım annem e, almış. O kadar güzel ki kokuları keşke size böyle koklatabilsem. Çok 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 güzel. Hani deodorant kullanmak çok önemli yazda kışta. Keşke metrobüsteki, otobüsteki herkes de deodorant kullansa. Buradan kamu spotu, deodorantlarınızı kullanın lütfen. Evet. E, şimdi bunları gösterdim. Klasik e, saçıma Pantene'in yağını kullanacağım. Ondan sonra e, en son bundan sıkıyorum. Ben Dalin'i çok seviyorum zaten. Kıyafetlerime, cildime sıkmıyorum bunu. E, bu Pantene'in saç kremini kullanıyorum. E, bu saçlarım hafif e, dolaşığını giderttim ben, taradım. Bu Gliss'in kullandım. Bu da çok güzel. Öneririm yine. Sonra evet, bu kadar. Saçlarım için bunları kullanıyorum. Öyle. Hızlı bir şekilde e, oraları atlarız, geçeriz. Evet, şimdi cildime bir şeyler süreceğiz. Dudaklarım çok kuruyor ya. Kışın özellikle. Evet, mutfaktan gelen sesler için kusura bakmayın. Anneciğim bulaşıkları yerleştiriyor. Şimdi ben cildim için bir gül suyu kullanıyorum. Çok ferahlatıyor, rahatlatıyor. Bir de krem sürüyorum. Bu kadar. Böyle serum vesaire vesaire kullanmıyorum. Şu an kullanmıyorum ama sonra kullanabilirim yani.
Yani şu an kullanmıyorum. Sonra da kullanmayacağım diye bir şey yok. Şimdilik kullanmamayı tercih ediyorum. Zaten daha yirmi üç yaşındayım. Ya tabii ki erkenden başlamak da doğru ama bilmiyorum yani. Kulaklarım e, bu arada gül suyu sürüyorum şu memelerine, kulak mememe. E, çünkü benim e, şeyden sonra küpe taktıktan sonra oraları çok tahriş oluyor ve bu gül suyu iyi geliyor. Yani krem falan da sürüyorum ama gül suyu da sürüyorum. Gerçekten iyi geliyor. Evet, biraz bu böyle kuruduktan sonra. Bir de benim cildim hassas biliyor musunuz? Hani ben böyle gidip de bir Beauty'nin falan böyle yok maskesiymiş, serumlarıymış falan kullanamıyorum. Cildim çok hassas. Hemen kızarıyor, tahriş oluyor, kaşınıyor. Hani sonra bir sürü dermatoloğa para veriyorum. Kendim cildimi bozuyorum. Bu sefer der- dermatoloğa para veriyorum yani. Ee, ama bir gün iyi bir dermatolog bulup kendime böyle yaşım otuza falan yaklaşınca ben öyle düşünüyorum. Ee, gidip bir iyi bir dermatologla konuşup hani e, önerir o bana. O şekilde markalara gider alırım yani. Şu an hangi marka olursa olsun. Yani bilmiyorum. Kullanmıyorum yani, öyle söyleyeyim. Tercih etmiyorum. Ama yaşıtlarım çok fazla kullanıyorlar. Bir de biliyor musunuz üst üste kullanıyorlar. Yani bazı kişiler de diyor üst üste kullanmak hiç iyi gelmiyor. Birinin etkisini diğeri öldürüyor. Mesela bakın sadece krem sürüyorum. Görüyor musunuz? Kızarıyor. Ha bakın şuralarım. Sadece krem sürdüm. Hani hiçbir şey yapmıyorum. Yani hani böyle ovuyorum ya kremi yedirmek için. Al işte kızarıyor. Yani cildim hassas olduğu için ya aldığım bir ürün sivilce yapıyor ya böyle kızarıklık yapıyor ya kaşıntı yapıyor. Yani o yüzden kullanamıyorum yani öyle söyleyeyim. Ama tabii ki böyle çok aşırı aşırı pahalı olan bir markada bu yaşıma kadar kullanmadım yani. Daha önce hiç kullanmadım. Ama herkesin bildiği, hepinizin belki de kullandığı ürünlerden kullandım. Ama gerçekten onlar bana çok fazla zarar verdiler cildime. O yüzden artık kullanmayı tercih etmiyorum. Böyle yani. Böyle de mutluyuz. Bana yorumlarda abla abla yazıyorlar. Ben yirmi üç yaşındayım arkadaşlar. Kaç yaşında gösteriyorum ya? kırk yaşında falan mı gösteriyorum? Herkes bana abla diyor. Beni takip eden herkes benden küçük olamaz yani. bir iki yaş falan benden küçükseniz abla demeyin. Nereden geliyor bu size abla deme merakı? Gidersiniz elli altmış yaşındaki kişilere teyze demezsiniz. Bana geliyorsunuz abla yazıyorsunuz. Ay ay neyse. Ben de şey gibi oldum. Yaşlı teyzeler gibi. Hani teyze senin anandır falan diyorlar ya. <laughs> Onlara benzedim. Ama abla demeyin. yirmi üç yaşındayım gerçekten yani. Abla olmak için bir tık küçüğüm. Bayağı küçüğüm hatta erken. Evet şimdi de bu Dalin'i sıkacağım. E, kıyafetime, giysime, geceliğime. Ondan sonra e, film, dizi falan izleriz. Öyle vakit geçiririm yani. Böyle bir vlog başlatmak isterim ve güzel oldu. Çok iyi oldu. Yani duşumu aldım, banyomu yaptım.
Çok ama çok güzel. Ayın dokuzunda lazere gideceğim. Geçen ay ben gidememiştim. Kendimle ilgili bir sebepten dolayı. E, ama bu ay inşallah e, gideceğim. Lazere gideceğim yani. Güzel oluyor lazer. Gerçekten kullanışlı, konforlu oluyor. Kadınlar için, erkekler için de bence e, gidin yani. Eğer bir sağlık sorununuz vesaire yoksa gidebilirsiniz diye ben size tavsiye etmiş olayım. Bana kimse tavsiye etmedi. Böyle karşıma geçip işte lazere git çok iyi oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan demediler ama ben size tavsiye ediyorum. Erkek ya da kadın hiç fark etmez. Gitmelisiniz. Şimdi de ben e, tırnaklarımı oje süreceğim. E, ama onu çekmem büyük ihtimalle. İçeri gideceğim çünkü salona geçeceğim. Öyle görüşürüz. Öptüm. <laughs>
Günaydın. Ben uyandım. Ee, yaklaşık bir buçuk saat falan oluyor. Dokuz buçuk gibi kalktım. Şu an saat on bir buçuk civarı falan. Ee, biraz okuma yapacağım. Kahvaltıdan sonra en sevdiğim şeylerden bir tanesi e, yatağıma geçip biraz böyle miskinliğimle kitap okuması yapmak. Ee, şimdi yüz seksen üçüncü sayfadayım. Totalde kaç sayfaydı size tekrar hatırlatayım. iki yüz seksen dokuz sayfa. Yani şöyle e, top topu yüz sayfam anca kaldı. E, bu vlogda bu kitabı bitirip e, çok hafif yorumundan bahsedip ondan sonra e, ikinci bir kitaba başlayacağım. E, ondan da biraz e, bahsederim sizlere. Böyle bir vlog. Biraz böyle gün ve gün. Mesela bugün e, atıyorum sadece e, buraya oturup bu şekilde bir konuşma yaptım. Ertesi gün ikinci kitabımı falan gösteririm. Öyle bir vlog olsun istedim. Yani bir iki kitap okuyup size gösterebileyim, tavsiye edebileyim diye böyle bir şey yapmak istedim. Bakalım başarabildiğimiz kadar. E, siz hangi kitaplar okuyorsunuz? Şu an hangi kitaplar okuyorsunuz? Benimle aşağıda yorumlarda buluşursanız çok sevinirim. Öyle şimdi ben dediğim gibi kitap okuyacağım. Siz de beni biraz izleyin. E, siz de çayınızı kahvenizi yanınıza alıp e, benimle beraber kitap okuma e, yapabilirsiniz. Bana eşlik edebilirsiniz yani öyle söyleyeyim. E, öyle ben şimdi okumaya geçeyim.
Selam yeniden. Ee, şimdi kitabımın son bölümüne geldim. To-, e, yirmi dokuzuncu bölümdeyim. Şöyle göstereyim. iki yüz yetmiş sekizinci sayfadayım. Sana gül bahçesi vaat etmedim. E, bu vlogta ikinci bir kitaba geçmeyeceğim. Sabah bu kitabı bitirip ikinci, ikinci bir kitaba başlayacaktım falan ama çok uzun olacak vlog. Hani böyle uzun maraton ya da vlog olmasından dolayı e, kısa olması benim için daha iyi. Hem de sizler sıkılmazsınız, öyle söyleyeyim. Bu bölümü bitireceğim. Ondan sonra kitabımla ilgili notlar çıkaracağım. Hem Instagram'da paylaşmak için hem de size burada yorumunu yapmak için. Sonra da bu vlogu bitiririz. O yüzden ben hemen kaldığım yerden, çünkü şu an çok merak ediyorum sonunda ne olacak. Çok güzel bir yerde bıraktım hani bu videoyu açmak için. Şimdi çok güzel bir şekilde okuyayım ben, devam edeyim ve en son görüşelim.
Evet, kombinim bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Bu örme pantolonumu zaten çok seviyorum. Ben tam kışlık triko takım. Kazağım yeni sezon Milla'dan. Yani ben kombinimi çok ama çok beğendim. Üstüme kürkümü giyeceğim ve kürk şapkamı takacağım. O şekilde çıkacağım. Arkadan da şöyle göstersem. Çok güzel oldu. Bu arada size nereye gittiğimi söylemeyi unutmuşum. Kombinimi falan gösterdim ama nereye gittiğimi <laughs> söylemedim. E, lisedeki en yakın arkadaşımla buluşmaya gideceğiz. Daha önce buluşacaktık fakat benim bazı işlerimden dolayı buluşamamıştık. Bugün günlerden pazar, pazar date'i, pazar kahvesi içeceğiz beraber. Çok ama çok güzel. Yani çok özledim o arkadaşımı gerçekten. Onunla buluşacağım için böyle eski anılardan sohbetler, muhabbet falan edeceğimiz için çok mutluyum. Bu bana da çok iyi gelecek. Eminim ona da çok iyi gelecektir. Kahve içeceğiz dediğim gibi. Kahve içmeyi her şeyden çok seviyorum. Özellikle yanımızda böyle sevdiğimiz insanlarla beraber hoş sohbet eşliğinde kahve içilen kahvelerin tadı bambaşka. Ben eminim ki böyle yıllar geçince, böyle otuz yaşıma falan gelince bugünleri çok daha fazla özleyeceğim. Hani otuz yaşımda yine bu arkadaşımla buluşmayı, kahve içmeyi falan tabii ki de çok isterim ama e, o günleri çok özleyeceğim. Böyle geçmişe başlayınca şu an bugünleri o zamanlar çok özleyeceğim. Gerçekten öyle söyleyeyim. Yani saçım, makyajım da bu şekilde oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle doğal bir maş yaptım ve e, makyaj yaptım. Yani her zamanki makyajım ve şuradaki sivilcem. Bu sıralar çok fazla sivilcem çıkıyor ama bunun tek sorumlusu gerçekten benim. Çok fazla cips, abur cubur, çikolata vesaire yiyorum. Yani neden bilmiyorum böyle oldu. Canım sıkıldıkça özellikle geceleri işte film dizi izledikçe falan sürekli böyle e, tatlı içecekler, işte ne bileyim böyle cipstir, çikolatadır, aperatifler tüketiyorum. Artık tüketmeyeceğim. Kendime söz verdim. Yani iki bin yirmi beşte de böyle sivilceli başladık. Bu arada şuradan birisi geçti. Hala geçiyor. Ee, onu kapatayım. Şöyle kapatalım. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadardı zaten. Ee, dışarıda da biraz çekmeye çalışırım. Bakalım. Ben artık çıkıyorum. Ee, otobüse gideceğim. O yüzden otobüsün gelmesi bir on on beş dakika falan var. Artık çıkabilirim.